Bugün sizlerle beraber Toilet Tower Defense çekeceğiz. İlk önce Endless'le başlayacağız. Arkadaşlar bu, bu Endless bit. Hadi bakalım arkadaşlar. Endless'e girmiyoruz. İlk önce şey Desert'e girek. Desert'e hard girek. Hard'dan sonra size şey ismini göstereceğim. Sonra hard'ı neden giriyorum? Çünkü size ümit vermek istiyorum. İsminizi bana isminizi bana yazınız. İsminizi yazın ki size ümit verip vereyim. Sonra şey ben de size isminizi ismini göstereceğim. Sonra şey sadece dört kişiye epic vereceğim. Şu yeni gelen epic var ya, ondan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yirmiye yirmiye kadar keseceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi arkadaşlar bunları ben upgrade ettim. yirmiye kadar geldim. Arkadaşlar şey ben beş tane bedava yeni epic dağıtıyorum. İsminizi yazın. Önceden yazanlara veriyorum. Eğer yazamayanlar ve sonra size ismini açık göstereceğim. İsteyen ümit verebilir. O yüzden o yüzden arkadaşlar ve o şey Titan Pres Present şeyini yapacağım, çekilişini.
Yapkim Yapı Kimya Sanayisi.
Şey oradan çarptan yapacağım. Eğer eğer yetmiş abone gelirsem Titan Titan Present şey çekilişini yapacağım.
Yapı Kimya Sanayi sunar.
O yüzden arkadaşlar, <clears throat> o yüzden abone olun ve isminizi önceden yazın. Tamam arkadaşlar. Yani bu kadar.
Bize bu olayı hatırlatmış, arz etmiş olduk efendim.
Arkadaşlar şey ben nedense bölüyorum hep. Çünkü şey video çok uzun olmayasın. O yüzden azıcık şey kesiyorum.
Yani
Tamamdır arkadaşlar, geldim.
Sevinsin.
Ve şey otuz bire kadar geldim.
Ya gelmişsin, ne güzel bir şey.
Eğer evdeki seslerden rahatsız oluyorsanız siz onu boş verin.
Sen de İstanbul'da geldin ya. Sen de sevin.
Babam, babam kalktığı için o yüzden o yüzden rahatsız olduğunuz için kusura bakmayın arkadaşlar.
Önemli bir derbide coşkuyla çıkmış. Son dakikalarda bir gol atmış. Seviniyor.
O yüzden özür diliyorum.
Böyle bir atmosferde çıkmış seviniyor ya. Ya niye yapıyoruz kardeşim?
Eğer bir şey yok diyorsanız tamam.
Nedir ya o bayrak direğiyle şundan bundan koşmak?
Çünkü ben ses editi yapmayı bilmediğim için o yüzden.
Amacımız ne? Allah korusun bir tane futbolcumuz burada sakatlansa, yaralansa, hastanelik olsa ne karımız olacak ya?
Ve sesim neden önce. O yüzden arkadaşlar daha fazla da çıkarmam.
Burada e, Livakovic'e gelen bir yumruktan bahsediyor. Osayi Samuel'in yine e, taraftarla girdiği bir çok üç tane kaydı.
Ben bunları boxlayacağım şimdi. Ben şu şu ikisini boxlayayım arkadaşlar.
Oosterwolde var.
Şu sevinçle alakalı bir şey
Jackson.
Batshuayi'nin müdahalesi var. Şimdi bunlarla ilgili de ceza konusu şu an sosyal medyada konuşuluyor. Ne olur hocam?
Ama sadece şuradan sansürü upgrade geç.
Oraya geçmeden şunu şeyi söyleyeyim. Sevinçle alakalı iki türlü bakılabilir bu konuya. Bir, ben de katılıyorum yani sevinsinler ne var yani.
altı yüz bir. Sonrasında upgrade geç.
Yenmiş sevinsinler ama öyle bir kronolojik olaylar zinciriyle buraya geldi ki bu maç.
Televizyon sesi geliyorsunuz arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ve maçın içinde de öyle şeyler oldu ki işte o bütün olaylar, meseleler, şular falan.
O yüzden arkadaşlar babam, babam, babam şu an bir şey diyeceğim. Sesini kısmaz.
Acaba Fenerbahçe takımı da form odasına gidip orada mı sevinseydi?
O yüzden arkadaşlar.
Bunu diyenlere de bir şey diyemeyiz değil mi hocam? Tabii ki sevinsinler.
O yüzden kırk dokuzda geleceğim.
Şampiyonluk yolunda çok önemli bir galibiyet aldılar. İki türlü
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizin için şu babam babam ses gelmesin diye o yüzden şey odama geçtim. Sesim kötü geliyorsa şey neydi onun ismi? Alanın sesi. Odamın odamda sesim fazla şey çıkmıyor. O yüzden arkadaşlar birazcık şaşırıyorum. Nedeni çünkü şey küçücük tuvalet buraya kadar. Evet arkadaşlar. E şimdi dört yüz aldım. Şimdi size gösterdim. Lobiye gidiyorum arkadaşlar. Ve size şey hem hem crate alacağım. Eğer crate alabilirsem. Çünkü şey S T Lucky şey şey kaçtı onun ismi? Bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şey, sesim kötü geliyorsa özür dilerim. on iki arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane bundan veriyorum. Siz isminizi yazınız. Ben vereyim size. Bak bak arkadaşlar bunu bunu şey ne ismi? Bunu çekilişe koy çekilişe koyuyorum, koyuyorum. Bu da bu beş taneyi de size hediye ediyorum. Ve şu şu diğer kirpikleri de verebilirim belki. Siz isminizi yaz, yazın yeter. Tamam mı arkadaşlar? Size şimdi ismini göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar benim ismim bu. Siz iste, istediğiniz gibi gift falan atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Gönlünüzden ne koparsa verebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar arkadaşlar şey siz isminizi yazın yorum, yorumlara. Şu bayağı bir mitiki vereceğim. Ve buradan alabileceksiniz. O yüzden arkadaşlar görüşürüz. Sevgiyle kalın.